Bir bebek düşün, dünyaya gözlerini Selanik'te açmış. O gözler ki, masmavi. Bir bebek düşün, saçları güneşten bile daha parlak. Bir bebek düşün, doğumuyla dünya tarihini değiştirmiş. Ve tabii Türk tarihini de. Bir bebek düşün ki, adı Mustafa. Bir çocuk düşün, babasını küçük yaşta kaybetmiş. Yetim kalmış.
Ali Rıza. Ali Rıza.
Zübeyde, Zübeyde kızım kendine gel.
Ali Rıza.
Zübeyde kızım, kızım Zübeyde kendine gel. Bak el kadar çocuğum var.
Bir çocuk düşün, dayısının çiftliğinde tarla bekçiliği yapmış, karga kovalamış. Bir çocuk düşün ki, adı Mustafa Kemal. Bir genç düşün, annesinden gizli sınavlara girmiş, Selanik askeri rüştiyesini kazanmış. Bir genç düşün, en büyük hayali, asker olmak. Bir genç düşün, Yunanlılarla yapılan Dömeke Savaşı'na gönüllü asker olarak katılmak için okuldan kaçmış ve yakalanmış. Bir genç düşün, vatanına böyle düşkün. Öyle bir genç düşün ki hayatını yüksek bir amaca hazırlayan. Bir genç düşün, vatanın kötü giden gidişatında, padişahlık rejimini eleştirdiği için, uzağa, Şam'a sürülen. Bir genç düşün, milletin sorunlarıyla ilgilenen, aydın ve ileri fikirli olduğu için hapse atılan. Bir genç düşün, adı Mustafa Kemal. Bir adam düşün, Trablusgarp'ta gönüllü savaşan, binbaşı olan. Bir adam düşün, Çanakkale'de bir kahramanlık destanı yazan, tüm dünyaya Çanakkale geçilmez dedirten. Bir adam düşün, taarruzu değil, ölmeyi emreden. Bir adam düşün ki Anafartalar kahramanı. Bir adam düşün, düşmanın vatanı işgali sonrası millete giden, Samsun'a çıkıp, mücadeleyi başlatan. Bir adam düşün ki kongreler yapıp, işgallere ses çıkaran.
Öyle bir adam düşün ki, vatanı kurtarmak için idamı bile göze alan. Bir adam düşün, Kurtuluş Savaşı ile vatanın dört bir yanını, düşmanlardan temizleyen. Bir adam düşün, göğsünden vurulan, gözünü kaybeden. Bir adam düşün ki, adı Mustafa Kemal Atatürk.
Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç. Koşuyor zaferden zafere.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Bir adam düşün ki, unutulmaz.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Mustafa'm. Aferin sana be oğlum. Koskoca bir memleketi kurtardın.
Sen gördün mü?
Görmez miyim hiç? Gördüm tabii.
Bir adam düşün, asıl kurtuluşun eğitimle olduğuna inanan.
Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister.
Bir adam düşün, kadınlara oy hakkı veren, küçük kızları okutan. Bir adam düşün, Anadolu'nun farklı yerlerinden 11 çocuğu evlat edinen. Bir adam düşün, dünya tarihinde, çocuklara bayram armağan eden tek lider. Bir adam düşün ki, halkını çok seven, halkı tarafından çok sevilen.
Peki ya bir gün beni unuturlarsa?
Bir adam düşün, olmasaydı, olmazdık.
Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.